Aha, yapabiliyorsun.
O tamam, güzel.
Onu hiç bırakmana gerek yok.
Serisinden telefona basın. Oha paramıza bak lan. İki tane tavuk.
Yanıyor. Oradan gelecek.
Nerede olduğumu karıştırıyorum ya.
Bizim beşinci arkadaş nerede ya?
Evet ben onu...
Discord'da da yok.
O az önce sesliydi de.
Onun bir işi var ya.
O da iyi ya. Aramızda iyilerden bir tanesi o.
Bence yani en iyimiz o.
Sessiz sessiz takip ediyor her şeyi.
Sıkıntı yok.